Ben bu videoyu atmazsam benim adım Yağız değil. Bir tane daha at yaşadı lan. Elmas zırhım var. Ölümsüz at. Neyle geliyorsun sen gel. Elma var. Dolu elmam. Elmam dolu. Geliyor. Gel. Yiyon gel. Hepsini yedi lan. Ahaha. Allah. Artık yeni atım sensin. Ay ben. Kafana. Lan ne güzel elmas zırhı ne olacak? Yapma bunu bana. Eğerin olacak. Abin olacak benim bir tane. Beni uzak yerlere götürme. Heh. Oh. Oh. <laughs> Adam gibi at be. Anne.
Yağız sessiz oğlum, kendini kaybetme.
Oh no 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 no. Oh no. Alayım hepsini bineyim. Oh no, oh no, no. Anam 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 çabuk bin. Toşla bin. Bir tane bitti. Atları. Canı da gitmemiş. Sen de taçarsan ağlarım yani artık. Diğer taçıyor çekil. Oh no. Oh no. Oh be, bu Yağız abi sayesinde özel oluyoruz be. P C P C P C C C C C. Oh no. Oh no. Hep neden adları bana neden bunu bunu yapıyorsunuz? No, no, no. Oh no. Speedrun değil bu.
Hayır.
Özel run.
Çekirdek verir misin?
Speed. Altını çizmiyorum. Özel run.
Tuvaletime çık yaptım. Anne benim oynadığım oyuna girmem lazım.
Geliyorum.
Ne oldu biliyor musun? Koruma üç. Koruma. Patlama durumu üç. Her şey var. Her şey zırhlarda. Kazmada.
Ee, ben işte acayip troll oluyor canım.
Anne ben
Ben mi?
başka bir Minecraft. İki tane görüp portal. Dört tane köy, bir tane piramit. Ölüyorum yani, bir tane demirci.
Hadi gel. Ay.
Köyü sömürdüm anne.
Tamam artık bu evi toplayamayız.
Toplayamaz mıyız?
Baksana her yere.
Onları toplayacak, çadırı toplayacak. Bunları toplayacak, bitti.
Ne bileyim,
Anne.
herhalde ki. Ay kadın değil herhalde o. Ay, nereden bileyim? Hoşuma gider. Ha, bugün de artık yiyeyim dedim de hoşuma gitmedi. Ben artık eskisi gibi çekirdek sevmiyorum ya. Ya da beğenmiyorum.
Anne.
Ha canım.
Sevmediğin oyunları sil silmeyi öğrendim.
Tamam kuzucuğum.
Bu oyun bu. Bu oyun.
Gir.
İstediği gibi zırh verebilirim. Ama vermeye de tortuyorum çünkü tam zırh var.
Ne güzel öteki oyunda düştüydüm. Güzel video çekiyorduk.
Gireyim buna. Ona.
Neyse devam edelim. Belki burada da düşerim.
Anne bununla düşecek çok büyük bir yer var. Orada içinde diğer yer lav. Bak. Hoş geldin benim zırhıma. Ekipman dikenler bir. Ben dikenler bir diyordum.